Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, çok sevgili çocuklarımız, gerçekten bu akşam burada sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu, çok gurur duyduğumu, çok onurlandığımı ifade etmek istiyorum. Bu yapılan iş kolay değil. Her türlü övgünün üzerinde. Aldığım bilgiye göre dünyada yaklaşık bin veya binin üzerinde benzer okul var. Böyle eğitim yapan ve Türkçeyi bu kadar güzel öğreten. Bu çok önemli. Bu çok önemli çünkü dil bir düşüncenin ifadeye dönüşme halidir. Yıllar önce hep şöyle bir söz geçerdi. Dünyada keşke ortak bir dil olsa, hatta adını da koydular o zaman Batılılar, Esperanto diye bir şey uydurdular. Çoğunuz anımsarsınız. Ama ben bu gece burada görüyorum ki yeryüzünde, yaşadığımız dünyada bir müşterek dilin ilk temelleri atılmış ve çok da ileri noktalara gitmiş. O da Türkçe. Bir insanın dili, dini, etnik kökeni ne olursa olsun inandıktan sonra herkes bizim için kardeştir, dosttur, sevgilidir. Ben bu işe emeği verenleri tekrar çok kutluyorum. Çok mühim bir iş yapıyorlar. Her türlü övgünün üzerinde bir iş yapıyorlar. İnanıyorum ki bu takdir en yüce yerlerden kendilerine gelecektir. Çocuklar sadece bizim en değerli varlıklarımız değildir. Dünyanın neresinde olursa olsun, işte bugün Moldova'dan gelen çocuklarımız olduğu gibi dünyanın neresinde olursa olsun çocukların bizim için bir önemi daha var. Biz bu dünyayı onlardan emanet aldık. Yineliyorum. Biz bu dünyayı çocuklarımızdan emanet aldık. Çünkü onlar yaşayacaklar burada. Emanetimizi, onlardan aldığımız bu emaneti çok iyi bakarak onları yetiştirmemiz lazım. Ve burada yapılan iş, yineliyorum, yenilemekten de bıkmıyorum, sıkılmıyorum. Çünkü çok duygulandım, çok hoşuma gitti, çok müthiş bir iş. Buraya katkıda bulunmak, Bu çocuklarla birlikte olmak, bu çocuklara Türkçe öğretmek, binin üzerindeki okullarda bunun devamını, sürekliliğini sağlamak, sağlayanlara ellerine sağlık diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir kez daha müsaade ederseniz ben bu gençleri alkışlamak istiyorum.